من جاء بالحسنة فله خير منها.
İhvan liderlerini bir bir tutuklayan, halkın meşru tercihiyle yönetime getirdiği Muhammed Mursi ve arkadaşlarını Yusuf misali bir kez daha kuru iftiralarla zindanlara tıkan junta rejimi devrik firavunu serbest bırakarak kendi yollarını ve gayelerini açıkça ortaya koymuş oldular. Onlar bir kez daha yeryüzünde firavun gibi azmak ve insanları katletmek ve insanları Allah Azze ve Celle'nin deyimiyle ateşe varit etmekle meşguller şu anda. Tarihi barış ve hizmetlerle dolu olan Müslümanların onuru olan İhvan-ı Müslümin hareketini, Türkçe tabiriyle Müslüman Kardeşler Hareketi'ni terör hareketi olarak lanse edip yasaklayanlar bilsinler ki şu Müslümanlar onların terörist olduklarına inanmıyorlar. Şu Müslümanlar kimin terörist olduğunu iyi biliyorlar. Asıl terörist halkın değerlerine düşman olanlardır. Asıl terörist halkın değerlerini hiçe sayıp kendi şeytani duygularıyla emir aldıkları büyük şeytanların isteklerini yerine getirerek Müslümanlara zulmedenlerdir. Camileri kuşatıp Müslümanları katledenlerdir.
Kardeşim, muhakkak ki ellerinden kanlar akmıştır ve zillete mahkum olmaktan yüz çevirmiştir. Muhakkak ki bir gün o şehadet aşıkları ebediyet kanı ile cennete yükselecektir. Kardeşim, sana ne oluyor ki savaştan bıkmışsın, omuzundan silahını atmışsın. Söyle bana, kim fedakarlık edecek ve yaraları kim saracak ve yeniden sancağımızı kim dalgalandıracak?
أخي أنت حر بتلك القيود، إذا كنت بالله مستعصما فماذا يديرك كيد العبيد، فماذا يديرك كيد العبيد.
Sen şehit olmadan iki gün önce seni rüyamda gelinlikler içinde gördüm. Bu dünyada eşi benzeri olmayan bir güzellikteydin. Yanıma sessizce oturduğunda sana bu gece senin düğün gecen mi diye sordum. Sen de düğünüm akşam vakitlerinde değil, öğlen olacak demiştin.
Çarşamba günü öğlen vakti şehit olduğun haberi bana ulaştığında senin rüyamda bana ne demek istediğini çok iyi anlamıştım. Allah'tan seni şehit olarak kabul etmesini niyaz ettim.
Medien sollen ihre Prinzipien gerecht werden und die Situation in Ägypten unparteiisch und vor allem losgelöst von ihrer kritischen Haltung gegenüber der Muslimbruderschaft als das benennen, was es tatsächlich ist. Es ist ein blutiger Militärputsch.
Bebeler vurulur kucağında annesinin. Seni vuranlar bana da kıyarlar annem. Beni de biçerler benden ağır silahlarıyla. Adım Ahmet, Esma, Ayşe, Ali, Mustafa benim ve ben kefenler içindeyim. Katillerimin de isimleri benim gibi. Muhammed, Abdülfettah, Ahmet, Mustafa ve Yusuf onların da adları. Ben kefenler içindeyken onlar sevinç içinde. Ben ötesindeyken bir adım bu hayatın, onlar zirvesinde tam aşağılığın. Dedim ya Esma benim adım. Hatırlar mısın ey mücahit babam? Hani oturtur dizlerine okşardın saçlarımı ve severdin beni. Sevdiği gibi Ebu Bekir'in Esma'sını. Hep iftiharım ol derdin bana. Tıpkı Ebu Bekir'in Esma'sı gibi. Direnişi fısıldardın ruhumuza. İzzetle süsler de öyle koklardın saçlarımı. Ve tekrar tekrar çağırırdın beni. Şehidem Esma'm diye.
Ya ilahi, Hazreti Hud aleyhisselamın kavmi gibi dünyaya dalan, varlığını dünya işlerine adayan, bütün enerjisini mal toplamaya adayan Müslümanların gözlerindeki perdeyi kaldır. Öyle bir şuur ver ki bize ahirette sadece ve sadece salih amellerimizin bir işe yarayabileceğini anlayabilelim. Ya ilahi, senin huzuruna hangi yüzle çıkacağız? Sen bize benim için ne yaptınız diye sorarsan biz sana ne cevap vereceğiz? Sana hangi mazeretleri sunacağız? Allah'ım, şehadetle canımızı al ki sana sunacak bir damla kanımız olsun.
Amin.